Merhaba, Hazine ve Maliye Bakanlığı, Merkez Bankası, SPK ve BDDK koordinasyon içerisinde enflasyon ve kur için bir dizi tedbir açıkladı. Buna göre bankaların yabancı para yükümlülükleri için Merkez Bankası'nda bulundurdukları yabancı para zorunlu karşılıklara ek olarak bu yükümlülüklerin %3'ü ile %10'u arasında uzun vadeli sabit faizli tahvil bulundurma zorunluluğu, bireysel yatırımcılar için belirli kitlerin gelirinden pay alacak şekilde enflasyon üzeri getiri hedefiyle gelire endeksli senet ihracı, tüketici kredilerinin ve kredi kartlarının vade ve minimum ödeme tutarlarında sıkılaştırıcı düzenlemeler, yatırım ve ihracat gibi krediler dışındaki ticari kredilerde bankaların yükümlü olduğu ZK oranlarının arttırılması, yurt dışında sermaye piyasası aracı yoluyla fon temin eden şirketlere bazı kolaylıklar sağlanması gibi düzenlemeler yapıldı. Kredi büyümesinde bir miktar yavaşlamaya sebep olabileceğini öngördüğümüz bu adımların ayrıca mevduat faizlerinde de yükseliş getirme olasılığı bulunuyor. Ayrıca yabancı yatırımları çekebileceği düşüncesiyle swap piyasasının belirli koşullar altında yeniden açılabileceğine yönelik bir düzenleme de yer aldı. Her ne kadar yeni adımlar makro ihtiyati politikalar açısından sıkılaştırma getirse de Aralık 2021'de açıklanan kur korumalı mevduat sistemi gibi daha somut ve oyun değiştirici bir adım beklentisinin gerisinde kaldı. Sonuç olarak Perşembe günü tedbirler öncesinde 16,8'e kadar gerileyen dolar TL açıklamaların ardından bu seviyede kalıcı olamadı ve Türk lirası kazanımlarını geri verdi. Bankaların daha fazla tahvil satın alması gerekebileceği öngörüleriyle 2 ve 10 yıl vadeli tahvil faizleri düştü. Ancak yine de 10 Haziran itibariyle bir önceki haftaya kıyasla daha yüksek bir seviyedeler. Türkiye'nin 5 yıl vadeli CDS'i Cuma günü haftalık 110 baz puan yükselerek 823 baz puanla Ekim 2008'den bu yana en yüksek seviyesinde bulunuyor. 1 Temmuz 2023'e kadar konutta kira artış oranı son 12 aylık tüfe ortalaması yerine en fazla %25 olacak şekilde sınırlandırılırken bu düzenlemenin tüfe üzerindeki olumlu etkisinin sınırlı olacağını değerlendiriyoruz. Hazinenin nakit dengesi Mayıs ayında 149,2 milyar TL ile tarihi yüksek seviyede fazla verirken hesaplamalarımız 12 aylık merkezi yönetim bütçe açığının GSH'ye oranla Mayıs ayında %2,4'ten %0,6'ya düşebileceğini gösteriyor. Küresel ölçekte uygulanan sıkı para politikalarının resesyona sebep olabileceği endişeleri ve Rusya-Ukrayna kaynaklı jeopolitik gelişmeler bu yıl önceden öngörülene kıyasla daha zayıf bir büyüme patikasını yansıtıyor. Dünya Bankası ve OECD 2022 için küresel büyüme tahminini aşağı yönlü güncelleyerek sırasıyla %2,9 ve %2,8 seviyesinde belirledi. IMF'nin de Temmuz ayında açıklayacağı büyüme tahminini aşağı çekmesi bekleniyor.
ECB politika faizini sabit tutarken Temmuz toplantısı için 25 baz puanlık arttırım, Eylül toplantısı için ise enflasyon görünümüne bağlı olacak şekilde daha fazla miktarda arttırım sinyali verdi. ECB kararı sonrası Euro dolar paritesi yükselse de yukarı yönlü hareket kalıcı olmadı. ABD'de yıllık tüfe enflasyonu Mayıs ayında %8,3'ten %8,6'ya yükselerek beklentilerin üzerinde açıklandı. Yurt içinde pazartesi cari denge, sanayi üretim endeksi, perakende satış hacim endeksi, çarşamba merkezi yönetim bütçesi ve cuma piyasa katılımcıları anketi takip edilecek. Nisan ayında cari açığın yıldan yıla 1,3 milyar dolar yükselerek 2,8 milyar dolar olmasını bekliyoruz. Piyasa beklentisi 3 milyar dolar açık yönünde. Nisan ayında arındırılmamış sanayi üretim endeksinin yıllık %6,5 artmasını bekliyoruz. Bu veri için piyasa beklentisi %7'lik artış yönünde. Yurt dışındaysa Fed, İngiltere Merkez Bankası ve Japonya Merkez Bankası'nın para politikası toplantıları izlenecek. Faiz arttırımlarına Fed'in 50 baz puan, İngiltere Merkez Bankası'nın da 25 baz puanla devam etmesi bekleniyor. Bu toplantıda Fed çeyreklik açıkladığı makroekonomik projeksiyonlarını ve faiz tahminlerini de yayımlayacak. Japonya Merkez Bankası'nın ise ultra gevşek para politikasını koruması bekleniyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.